Merhaba canlarım, ben Burcu Hocanız. Hepiniz hoş geldiniz dersime. Bugünkü konumuz tam sayılarda sıralama. Başlıkta da gördüğünüz gibi çocuklarımız büyükten küçüğe dizilmiş. Hadi biz de bu yıl tanıştığımız tam sayıları ne yapalım? Büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe bir güzel dizmeye başlayalım. Evet, tam sayılarla tanıştık. Nasıl gidiyor? Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel bir konu değil mi? Vallahi güzel bir konu. Ben aslında çok seviyorum bu konuyu ve size açık söylüyorum. Çok ama çok iyi tam sayılar konusunu öğrenin. İleride çok faydasını göreceksiniz. Şimdi canlarım, sıralama konusunda bir sayı doğrusuyla sizlere öncelikle karşılamak istiyorum. Şimdi ortada sıfır olan sarı renkle çizmiş olduğum sayı doğrusuna baktığınızda biz sıfırın sağ tarafına kimleri yazmıştık? Pozitif tam sayıları yazmıştık değil mi? Yani kim? İşte bir, iki, üç şeklinde gidiyordu. Peki fark ettiyseniz bir, iki, üç şeklinde gittiği için büyüyerek gidiyor. Demek ki sayı doğrusunda sayılar sağa gittikçe ne yapar? Büyür. Peki bu tarafa hangi sayılar gelmişti? Eksili olanlar eksi bir, eksi iki, eksi üç şeklinde gidiyor. Ha, o zaman bu tarafa da gitgide sayılar ne yapıyor? Küçülerek gidiyor. İşte o yüzden burada da sol tarafa doğru gidildikçe sayılar neymiş? Küçülürmüş çocuklar. Peki gelelim yine notlarımıza. Ben burada üç tane noktayı toparlamak istedim. Aslında burası çok basit. Hemen okuyalım. Bütün pozitif tam sayılar sıfırdan büyüktür. Fark ettiyseniz sıfır ortada bir ayraç görevi görüyor demiştim. İki düşman devleti birbirinden ayırıyordu. Ve bu taraftaki sayılar pozitif, bu taraftaki sayılar negatif olduğu için gerçekten bütün pozitif tam sayılar sıfırdan nedir? Büyüktür. Mesela artı dört büyük sıfır gibi. Aynı şekilde bütün negatif tam sayılar da sıfırdan küçüktür. Bunlara dikkat edin. Yani eksi on altı küçük sıfır gibi. Peki biz neye göre kıyaslama yaptık? Sıfıra göre kıyaslama yaptık. Peki canlarım, pozitiflerle negatifler arasında da böyle bir genel e, yorum yapabilir miyiz? Tabii ki. Nedir? Bütün pozitif tam sayılar bütün negatif tam sayılardan her zaman büyüktür. Artı bir büyük eksi on iki gibi. Peki öğretmenim bu kadar bilgi yeterli mi? Şimdi hatırlarsanız daha önceki ders videolarımda da sizlere sürekli sayı doğrusunu kullanmanızı önerdim. Gerçekten kolaylık ve pratiklik sağlıyor. Burada da yine kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Peki yeşil bulutumuzda ne yazıyor? Mutlak değerli ifade işin içine girerse önce sayı mutlak değer dışına çıkarılır, sonra sıralanır. Hmm, evet, biz mutlak değeri işledik. Peki şu anda sıralama konusunun notları içerisinde buna dair bir bilgi vermedik diye ben de sizlere bulut koymak istedim. Çünkü birazcık önemli. Mutlak değer ya karıştırılıyor ya da yanlış yapılıyor. Peki <clears throat> ben şimdi sizlere bulutta yazdığımı zaten örnekle de göstereceğim. Şimdi aşağıdaki sayıların arasına küçük büyük eşit sembollerinden uygun olanları koyunuz. Tatlı bir e, örnekle başladık. Şimdi ben az önce bulutta size şunu söylemek istedim. Eğer sıralanmasını istediği sayıların içerisine mutlak değer giriyorsa önce onun değerini üstüne bir yere yazın, sonra sıralayın. Yani burada sıralama yapacaksam bunun değerinin ne olduğunu biliyorum ben. Artı sekiz olduğunu biliyorum. Üstüne ya da altına önemli değil ama yazın, tamam mı canlar? Peki ben bunun aslında kime eşit olduğunu biliyormuşum, artı sekize. Peki o zaman burada hangi durum var? Negatif sayılar pozitif sayılardan her zaman neydi? Küçüktü. O zaman buraya küçük sembolü gelmeli. Geldik buraya. üç var, mutlak değer eksi üç var. Hemen bu arkadaşın değerini yazıyoruz. Bunun değeri neydi? Artı üçtü. Peki bu da artı üç, bu da üç. Biliyorsunuz artı işaretini ister yazabiliyorduk, ister yazmadan da üçteki gibi bırakabiliyorduk. E o zaman bunlar birbirine ne oldu? Eşit oldu. Demek ki araya eşittir sembolü koyacağım. Diğer örneğime baktığımda mutlak iki ile eksi biri kıyaslamam isteniliyor. Biliyorsunuz mutlak değerin içerisine yukarıdakiler gibi eksi de gelse artı da gelse değeri her zaman artı olacak demiştik. Bu da artı ikiye eşit. Peki pozitif sayılar negatif sayılardan her zaman neydi? Büyüktü. O zaman buraya da büyük sembolü gelecek. Diğer örneğimize baktığımızda sıfır ile mutlak eksi dört. Mutlak eksi dördün değeri artı dörttür. Peki burada sıfır ve pozitif sayılar arasındaki ilişki neydi? sıfır pozitif tam sayılardan her zaman küçüktü. O zaman ben buraya küçük sembolü koyacağım. Geldik mutlak eksi altı ve mutlak eksi yedi. İkisi de mutlak değer. O zaman hemen değerlerini yazarak işe başlayacağım. Burası artı altıdır, burası artı yedidir. Peki biz sayı doğrusuna bunları koyduğumuzda altı, yedi, sekiz diye gidiyor. Sağa gittikçe ne yapıyordu? Büyüyordu. yedi daha büyük. O zaman altı yediden küçüktür. Yani küçük sembolü koyacağız. Geldik mutlak değer eksi yedi ile sıfırın karşılaştırılmasına.
Mutlak eksi yedinin değeri artı yedidir çocuklar. Ve pozitif tam sayılar sıfırdan her zaman neydi? Büyük. O zaman buraya da büyük sembolü gelecek. Gördüğünüz gibi az önceki bulutu burada canlı canlı sizlere anlattım çocuklar. Önce değerleri yazılacak. Ondan sonra kıyaslama yapılacak. Şimdi yandaki mavi örneğimize baktığımızda burada olayı daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bana dört tane sayı verilmiş ve büyükten küçüğe sıralayınız diyor. Birincisi mutlak eksi yedi, eksi üç var, sıfır var, yedi var. Ben size diyorum ki eğer soruda mutlak değer varsa onun değerini önce yazın. Peki bu neye eşittir? Artı yediye. Güzel. Peki ben bunları mesela sıralamada da böyle çok hani sıkıntı olduğunu bildiğim için e, tecrübelerime dayanarak tabii bunu söylüyorum. Burada <clears throat> akıldan yazabilirsiniz, onu yapabilirsiniz. Yapamayanlar için ben yine sayı doğrusunu şiddetle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bakın şimdi ortaya sıfırımı koydum. Eksi olan kim var? Bir tane, o da eksi üç. Onu da buraya koydum. Tamam mı? Sonra bakıyorum bu da yedi, bu da yedi. İki tane ama. Ha, onu da o zaman şöyle yazacağım. Hem yedi var hem de mutlak eksi yedi var. Böyle birbirine hem eşit olduğunu çok güzel bir şekilde göstermiş olacağız. Hem de ikisini yazmamız gerektiğini unutmayacağız. Çünkü sizler sıralama yaparken bazen buradaki sayıları eksik yazabiliyorsunuz. Ben sizden bunları sıralamanızı istiyorum. Dolayısıyla ben dört tane sayıyı göreceğim. Bakın sayı doğrusunu mis gibi yerleştirdik. Büyükten küçüğe diyorsa ben yazmaya nereden başlayacağım? Buradan. İzleyin şimdi. yedi ile mutlak eksi yedinin birbirine eşit olduğunu belirledim. Büyüktür sıfır. O da büyük eksi üç. Buradan buraya tek tek ne yaptım? Yazdım ve harika bir şekilde sıralama çıktı çocuklar. Dediğim gibi akıldan yazanlar yazabilir. Hocam ben yazmakta zorlanıyorum diyorsanız da sayı doğrusundan ne olur yardım alın. Şimdi zaten burada üç tane örnekle yine devam edeceğim ve üçünde de e, bir kez daha sayı doğrusunun nasıl kullanıldığını sizlere anlatacağım. Şimdi hepsi büyükten küçüğe sıralayınız diyor. İsterseniz önce bir güzel hepsinin sayı doğrularını çizelim. Sayı doğrusu kullanmak zorunda değilsiniz. Bu tamamen bir tercih meselesi. Ama ben yine tecrübelerimden dolayı çok kolaylaştırdığını sizlere söylüyorum ve çözmeye başlıyorum. Önce ben sıfırı ne yapıyorum? Yerleştiriyorum. Peki mutlaklara baktığımda hemen üstlerine de değerlerini yazıyorum. İşimi sağlama alıyorum. Bu artı beştir. E bu da artı üçtür. Ha, o zaman bunlar pozitif oldu. Peki negatiflerim kim? Eksi yedi ile eksi iki var. Hemen onları da şuraya şöyle hani böyle eksi bir, iki, üç, dört diye ne yapıyor?
E, sol tarafa doğru gidiyor. O yüzden böyle yerleştiriyorsunuz. Peki bu tarafa kimleri yazacağım? üç daha önce yazılmalı. Fakat üçü üç olarak bana vermemiş. Ne olarak vermiş? Mutlak eksi üç yerleştirdim. Sonra mutlak beş yerleştirdim. Ve şu an itibarıyla sıralama çıktı. Büyükten küçüğe dediği için bu taraftan yazıyorum ve birbirine eşit olan sayılar yok. Mutlak beş büyük, mutlak eksi üç büyük, sıfır büyük, eksi iki büyük, eksi yedi. Eğer küçükten büyüğe yaz deseydi, ya o kadar kolaylık ve o kadar güzellik sağlıyor ki küçükten büyüğe dediğinde de şu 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 şeklinde yazıyorsunuz. Bu kadar basit. Geldik diğer örneğimize. İki tane mutlak değerimiz var. Hemen değerlerini yazıyorum. Artı yedidir, artı birdir. Bakın önce sıfırımı koydum. Eksiler var mı? Bakıyorum. Aa, hiç burada negatif sayı yok. O zaman keşke bu sıfırı biraz daha şu tarafa çekseydik değil mi? Ne yapalım? Hiç onu karalamayalım. Bu tarafa yazı verelim. Önemli değil. Peki şimdi bir. Fakat iki tane bir var. Yine gördünüz değil mi? İşte bunları da anlatıyorum ki bazen gerçekten istenilen sayıları bizler bunun gibi cevapta görmüyoruz. O zaman da üzülüyoruz. O yüzden bak şimdi ne yapacağım? Hem normal bir var hem de mutlak eksi bir var. Ben hem bu sayıyı hem bu sayıyı gönül rahatlığıyla sayı doğrusuna koymuş oldum. Sonra kim var? dört var. Sonra da mutlak eksi yedi var. O zaman artık haydi büyükten küçüğe sıralayalım. Yine buradan başlıyorum yazmaya. Önce mutlak eksi yedi büyüktür dört büyüktür bir eşit mutlak eksi bir yazacaksınız. Ve büyüktür sıfır. Ve gerçekten bir, iki, üç, dört, beş tane sayı, bir, iki, üç, dört, beş tane sayı gördüğünüz gibi sorudakiyle birebir aynı şekilde sıralanmış olacak. Geldik mavi örneğimize. Yine iki mutlak değerimiz var. Bunun değeri artı altıdır. Bunun değeri artı üçtür. Peki sıfırımı koydum. Eksi olan bakıyorum sadece bu var. Eksi onu bu tarafa yazdım. Pozitif olanlara baktığımda iki tane, önce üçü yazmalıyım. Fakat üç nasıl verilmiş? Mutlak artı üç olarak verilmiş. Sonra altıya yazmalıyım. Nasıl verilmiş? Mutlak eksi altı olarak verilmiş. Yine büyükten küçüğe dediği için bu taraftan yazmaya başlıyorum. Mutlak eksi altı büyük, mutlak artı üç büyük sıfır büyük eksi on bizim cevabımız olacak çocuklar.
Evet, efsane taktik. Şimdi burası yine abartmadan söylüyorum, o kadar önemli ki yedinci sınıfta var, üniversite sınavına hazırlanırken var. Ya tam sayıları iyi tanıyın çocuklar. Yani benden size tavsiye, daha bunun üstüne söz söylemiyorum. O yüzden sizlere yine sayı doğrusu diyeceksiniz ki yani Bap hocam lan ne sayı doğrusuymuş be, öf be diyeceksiniz. Ha ama yaptıkça, kullandıkça, tadını aldıkça bana da teşekkür edeceksiniz. Valla siz bilirsiniz, serbestsiniz, benden söylemesi. Şimdi bu taktik daha güzel. Bakın ben buraya bir sayı doğrusu koymuşum fakat farklı bir sayı doğrusu. Ben ne yaptım biliyor musunuz canlarım? Bu sayı doğrusunun üzerine pozitif ve negatiflerden olmak üzere iki ve üç basamaklı sayıları böyle güzelce yerleştirdim. Bak şimdi sıfır, on, doksan dokuz, yüz, dokuz yüz doksan dokuz. Bu tarafa da eksi on, eksi doksan dokuz, eksi yüz, eksi dokuz yüz doksan dokuz. Bap hocam bu ne demek? Şimdi gerçekten test çözdükçe, ne bileyim denemeye girdikçe, yazılıdan çıktıkça, farklı soru çözdükçe ve gördükçe benim söylemek istediklerim daha iyi oturacak. O yüzden videolarımı ikinci kez de dinleyin. Yani özellikle sorularımı, mesela ben yerinizde olsam bu sayfayı, videoyu durdurup önce bir kağıda hepsinin cevaplarını yazarım. Sonra da beni dinleyip karşılaştırma yaparım. Ve burada sayı doğrusunu nasıl kullanacağımı şimdi canlı canlı sizlere gösteriyorum. Hazırsanız başlayalım. En küçük pozitif tam sayı. Şimdi en küçük diyor, bir de pozitif diyor. Bakın buradaki kelime oyunlarına birinci olarak söylemem gereken düşmemeniz. Yani tam sayı mı diyor, yoksa onun başında pozitif negatif lafı var mı yok mu? Buna dikkat edin. Şimdi en küçük pozitif diyor ki arkadaş diyor sıfırın sağında çalış ve en küçük nedir? birdir. Niye? Bana kaç basamaklı olduğunu vermiş mi? Hayır. O zaman biri yazdık. Peki. En büyük negatif tam sayı. Negatifler sıfırın neresinde? Solunda. En büyük diyor. En büyük kim? Sıfıra en yakın olan. Yine kaç basamaklı olduğuna dair bir bilgi yok. O zaman bu da eksi birdir. Çok önemlidir ona göre. Peki iki basamaklı en küçük tam sayı. Bakın çocuklar burada dikkat ettiniz mi? Sadece tam sayı diyor. Pozitif negatif demiyor. Kelime oyunlarına gelmeyin. Tam sayı dedi mi burada şöyle bir kendinizi silkeleyin. Eksileri de alabilirim, artıları da alabilirim diye. Tamam. O zaman başlayalım.
Şimdi benim iki basamaklı sayılarım şuradan şuraya değil mi? Yani eksi doksan dokuzdan doksan dokuza kadar olan yer değil mi? Evet. Peki benden ne istiyor? İki basamaklı en küçük tam sayı. Yani şimdi baktığımda iki basamaklı en küçük görülüyor. Kim? Eksi doksan dokuz. En büyük de kim? doksan dokuz. O zaman buraya eksi doksan dokuzumu ve buraya doksan dokuzumu mis gibi ne yaptım? Yazdım çocuklar. İşte sayı doğrusu hayat kurtarıyor. Peki üç basamaklı en küçük negatif diyor. Şimdi dur burada. Negatif diyorsa, üç basamaklı diyorsa biz nerede çalışacağız? Şurada. Yani eksi yüz ile eksi dokuz yüz doksan dokuzun arasında. Peki sorumuza tekrar bakalım. üç basamaklı en küçük negatif tam sayı. Şimdi canlar en küçük diyorsa sıfıra yakın değil, sıfırdan uzak olanı almalıyız. Yani kim olacak? Eksi dokuz yüz doksan dokuz olacak. Peki devam. üç basamaklı, rakamları farklı, en büyük negatif tam sayı. Maşallah değil mi? Bap Hoca kaptırmışın kendini gitmişin desen yeridir yani. Şimdi üç basamaklı diyor. Biz yine bu arada çalışacak mıyız? Evet. Peki bir kere en büyükle başlayalım. En büyük diyorsa sıfıra yakın olan, burası öldü. Yani yüzlü bir şey. Orada hallettik. Ama bana rakamı farklı demiş. Ben o zaman yüzü alamam. Peki sonra kim var? yüz bir. Ya yüz biri de alamam. Yine iki tane bir olduğu için rakamları farklı olmuyor. O zaman yüz ikiyi alırım. Cevap eksi yüz iki olacak. Devam edelim. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı. İki basamaklılara geldik. Koyduk elimizi, çalışıyoruz burada. En büyük dediği için yine sıfıra yakın olmalı. Yani bu olmalı. Herhangi başka bilgi olmadığı için iki basamaklı en, en büyük negatif tam sayı demek ki çocuklar eksi on olacakmış. Süper bilgilerle dersimizi burada noktalıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.